Sen El-Celil'sin. Azamet sahibi, büyük, yüce ve münezzeh olansın. Malik, Âlim, Kâdir gibi yüce sıfatların yegâne sahibi sensin. Müminleri yücelten, onların amellerini kabul edip mükâfatlarını artıransın. Sen zatının tüm sıfatlarını taşıyansın. Varlığına delil olan tüm nesneleri yaratansın. Duyularla idrak edilmekten münezzeh olansın. Bol bol veren, lütufta bulunan, kâinatı kuşatansın. Sen El-Celîl isminle sıfatlarında sınır olmayansın. Peygamber Efendimizin namazlarından sonra söylediği gibi, Allah'ım, selam sensin, selamet ve esenlik sendendir. Ey celal ve ikram sahibi Allah'ım! Sen temiz, pak ve yücesin. Çok esirgiyen ve çok bağışlayan Allah'ım! Senin korumana sığınır ve senden yardım dileriz. Bizleri Celil isminle kuşat. Amin.